Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Chain Knot, chain düğümünü öğreneceğiz. Senelerdir kullandığım bir düğüm. Bana göre en sağlam düğüm. Avantajı ne derseniz, benim kendi görüşüm şu misinemize, liderimize hafif de olsa bir yük dağılımı yapıyor. O yüzden daha güçlü olduğuna inanıyorum. Ayrıca şuradaki kalın zincirvari bir yapı var. Bu da baraküda gibi dişli balıklarda bir tık mukavemet sağlıyor. Bu kendi fikrim. Deneyin. Memnun kalacağınıza ve bu düğümü kullanacağınıza eminim. Şimdi bunu size kevlar bir iple göstereceğim ki daha rahat göresiniz diye. Birazdan başlıyoruz. Düğüme başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bir kevlar ip kullanıyorum. Kısmen daha kalın olduğu için daha net göreceksiniz. Bunu lideriniz olarak düşünün. Bu büyük fırdöndüğü de jiglerinizin solid halkası ya da sahtelerinizin klipsleri olarak düşünün. Bu şekilde iki kere halkadan geçireceğiz. Neden iki? Şimdi bir yere bir parmakla yüklenmekle iki parmakla yüklenmek fark ediyor arkadaşlar. Bu şekilde daha kuvvetliyiz. O yüzden 2 geçireceğim. 3 geçirdiğim zamanlarda oluyor. Misinem daha ince ise mesela 0.33'lük bir lider kullanıyorsam 3 kere geçiriyorum. Genelde 2. 2 kere geçirdim. Bakın hiçbir şey yapmadım da bir kere daha geçireceğim. Bakın. Düğümleri yan yana getirin. Daha hiçbir şey yapmadık. Şu payı ayarlayın. Yaklaşık 20 santim kadar. Ve düğüme başlayın. Bakın bu ana hattımız. Şu kısa olanla ana hattın üzerinden bakın bir kör düğüm atıyoruz. Üst. Şimdi alttan altından alıyorum. Yine bir kör düğüm. Üst. Alt. Tabii bunu ıslayarak yapacaksınız. Yani diğer florokarbon olsun, monofilament ya da florokarbon kaplama misinelerde çünkü belli bir ısınma oluyor. Üstteydik. Üstten devam ediyoruz. Alt. Üst. Alt.
Üst, alt, üst, alt ve üst. Son düğümü iyice sıkın. Evet, düğümümüz hazır. Şu şekilde söyleyeyim. Şurada bir pay olacak. Bu payı tam sıfırdan kesmiyoruz arkadaşlar. Şöyle 1-2 milim bırakın. Ve düğümünüz bitti. Budur. Dediğim gibi zincirvari bir yapı. Biraz daha kalın oluyor. Şu şekilde dişli balıklarda daha fazla mukavemet olduğunu düşünüyorum. Çünkü ana hat üzerine bir diş kesiği gelmesiyle şu kalın yere gelmesi bir değil arkadaşlar bana göre. Deneyin, beğeneceksiniz. Pişman olmayacaksınız bu düğümü yapmaktan. Ne kadar yapıyorum? Genelde 11 zincir yapıyorum ben. Üstle başlayıp üstle bitiriyorum. Altla başlayıp altla da bitirebilirsiniz. Daha uzatabilirsiniz düğümü. Ama o zaman şöyle şu şekilde kıvrılmalar olacaktır. Ya da zaten belli bir ısınma oluyor burada. Daha fazla uzatarak ana misineyi zedelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Düğüm bu şekilde. Gayet sağlam. Şöyle size jiginizin solid halkasına gerçekten de bir liderle yaptığım düğümü göstereyim. Bir de sahte klipsine attığım, uzun zamandır kullandığım bir düğüm. Beğeneceksiniz umarım. Kanalıma abone olursanız, tavsiye ederseniz, gönderileri beğenirseniz sevinirim. Rast gelsin arkadaşlar.